Farplas işçisi yalnız değildir. Yaşasın kadın dayanışması!
otuz bir Ocak'tan bugüne Farplas işçileri fabrikanın önünde bir direniş yürütüyorlar. Ve o günden bugüne burada bu direnişin önünde kadın arkadaşlarımız en önde insanca yaşamak ve daha iyi bir ücret almak için ayağa kalktılar.
Direne, direne kazanacağız!
Ayın on sekizinde zamlar açıklandıktan sonra ayın on dokuzu, yani ocağın on dokuzunda birer saat, ikişer saat durdurma yapıldı. E, iş durdurduk. Sonrasında yirmisinde bir toplanmamız oldu. O toplanmada e, C E O'muzdan bir söz aldık aslında. E, sendikanızı tanıyacağız. Bu sebepten dolayı işten kimse atılmayacak. Size bunun garantisini veriyorum. Bana bir hafta süre verin dedi. Ve biz o bir hafta süreyi verdik. Tekrar işimize geri döndük. Sonrasında elektrik kesintisinden dolayı kısmi çalışma vardı bütün organize sanayi bölgelerinde ve biz sesi çıkanlar, önde duran olanlar hepsini, hepimizi idari izne çıkardılar. İdari izinden sonra da evimize tebligatla aslında iş çıkışımız verilmişti. Hakkımızı aramak istedik. Ee, neden işten çıkartıldığımızı, verilen sözlerin neden tutulmadığını sormaya geldiğimizde karşımızda polislerle e, karşı karşıya kaldık ve sonrasında çatıya sığındık. E, polislerin müdahalesini engellemek için de aslında yaptığımız. Sonrasında ciddi bir polis müdahalesiyle karşı karşıya kaldık. yedi saat, sekiz saat yaklaşık yukarıdaydık ve sonrasında e, kelepçelerle dövülerek, darp edilerek zaten sonrasında karakoldaydık.
İnsanca ücret vermeyene isyan! Emeğimizi sömürene isyan! Kadın dostu şirketiz deyip kreş açmayanlara isyan!
Bir de üzerine yirmi bin T L'lik bize dava açmışlar. İşte makineyi durdurma yirmi beş B maddesinden, bazılarımız kırk dokuzdan çıkarılmış. Yani o günden beri mücadelemiz sürüyor.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Biz bugün e, Yoksulluğa Feminist İsyan Kampanya Grubu olarak geldik. E, günlerdir sizi takip ediyoruz. Direnişiniz sadece Farplas değil, bütün işçiler için Bir umut, hepimiz için bir umut.
Ya ben e, DİSK'te güçlenmek istiyorum. Ben tek başıma hakkımı aramıyorum. DİSK'le kendimi güçlenmek istiyorum yani. Bu da benim en anayasada en doğal hakkımmış. Ben de hakkım olanı kullanıyorum. Hakkım olanı kullandım diye bana terörist diyemez. Bana, beni hırsızlıkla itham edemez. Ben hakkım olanı istiyorum.
Talebimiz sendikamızla masaya oturulması ve atılan işlerin geri alınması.
Bir avuç patronun, bir avuç zenginin bizim emeğimiz üzerinden, bizim emeğimizi gasp ederek zenginleştiğini biliyoruz. Ee, o yüzden de bugün burada her yerde, evde, okulda, iş yerlerinde, ofislerde, sosyal medyada, her yerde mücadeleyi büyütmeye, e, emeğimizin hakkını almaya, yoksulluğa karşı ses çıkartmaya devam edeceğiz.
Farplas işçisi yalnız değildir.
Örgütlenme özgürlüğümüz var ve bizlerin insanca bir yaşam hakkı için mücadele etme hakkımız var. Ama kadınlar olarak çifte sömürüye maruz kalıyoruz. Hem burada çalışıyoruz hem de eve gittiğimizde ev işleri sebebiyle çifte mesai yapıyoruz.
Yani çalışma koşullarımız gerçekten ağır. Hani ben hamileyken hani doğum izni doğru hani şeydim, başıma bir olay gelmişti. Kasa kaldırıp indirmem gerekiyordu. Takım liderine hani doğum izninden birkaç hafta öncesiydi. Takım liderime bunu söyledim. Hani ben bunu yapamıyorum, eğilip kalkarken zorlanıyorum diye. Takım lideri de hepimizin aynı durumda olduğumuzu, bir şey olmaz dedi. Hani bu şekilde çalış dedi.
Neden ben bu kadar hani dokuz yıllık elemanım aynı işi yapıyorum, neden ben bunu az alıyorum dediğimde bana söylediği söz bu: sizler kadınlara ek gelir olarak bakıldığı için size bu kadar maaş verebiliyorlar. Hani bayanlar ek gelir. Ben ek gelir olduğunu bu fabrikada öğrendim.
Atanlara karşı ses çıkar!
Dünya yerinde oynar, dünya yerinde oynar, işçiler özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Herkesin aynı koşulda çalışması için direniyoruz. Kadınların izinlerinin daha düzenli olması için direniyoruz ve bunu ancak sendika ile sağlayabiliriz. O yüzden sendikamızı içeriye istiyoruz.
Mücadeleye devam! Farplas işçisi yalnız değildir. Ben içerideki arkadaşlarıma da söylüyorum. Korkmasınlar, yılmasınlar, kimseye bastırmasınlar. Özellikle bayanları susturmasınlar yani.
Sadece bu bizim için değil, aslında direnmeyi isteyen ve ayakta durmaya çalışan bütün kadınlar için aynı şeyi istiyoruz. Ve o yüzden sizin desteğiniz ayrıca önemli. Hepinize tekrardan herkes adına çok teşekkür ediyorum ve burada olduğunuz için gerçekten çok mutluyuz.
Yaşasın kadın dayanışması!